Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Yine 126 ile beraberiz. Kapı kollarını falan takmaya başladık. Yavaş yavaş toparlıyoruz. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Şimdi pakoları zımparalamaya başladık. Bunların yoklama macunu falan çekilecek. Ondan sonra boyasını yapacağız. Sonra yavaş yavaş arabayı toplamaya başlayacağız. Farıydı, stopuydu, bunlar takılacak. Tamponu falan takılacak. Bütün malzemeleri boyandıktan sonra sunroof'unu takacağız. Arka camını taktırıp geleceğiz aracın. Yavaş yavaş yakışığını alacak. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak. Zımparaya başladık. Zımparadan sonra bunların da boyası atılır. Araba çift renk olacak. Sanırım bunlar arabaya göre biraz daha açık renk olacak. Aslında yoklama macunu falan da çekilmesi gereken yerler var ama biz vaktimiz olmadığı için zımparasına başladık. Onur'u aylak yakalayabilirsek inşallah Almanyalı boyacımızı inşallah bu hafta içi ona boyatabilirsek takacağız. Eğer Başar da inşallah teşrif etti mi farlarını, stoplarını falan takacak. Arabanın döşemelerini İstanbul'a gönderdik. Orada bir abimiz döşemelerini yapıyor. Kapı döşemeleri, koltuk döşemeleri falan. Sanırım yanları deri, ortası kumaş siyah olacak. <clears throat> Tamamen topladım bir şeye benzeyecek. Arabayı Başar Tekirdağ'dan sanırım bir garajdan çıkardı geldi. Arabanın farın arkasındaki plastik civatanın geçtiği yerlerde bile Mercedes logoları var. Biz alırken baktırmadık ama kazası belası olmadığını düşünüyoruz. Zaten boyası da çok güzel oldu. Plastik aksam parçaları da takıldı mı yerine? Çok güzel bir görüntü çıkacak ortaya.
Evet Osman abi.
Demokraside çareler tükenmez.
Tükenmez. Sabit taşınız yoksa pasta makinesini sabitleyebilirsin. Bak. Before, after.
Come on the baby girl.
Hiç yoktan iyidir. Bence gayet başarılı. Birazcık sürttürüyoruz. Böyle yavaş. Bak şimdi. Buraya çok gitti. Azıcık ön tarafını sürttürelim. Tezgahı açalım abi. Nerede bu? Değil mi? Açılmıyor.
Plastik aksamlarımızın yoklama macunları çekildi. Tekrar zımparası yapıldı. <coughs> Yarın gündüz gözüyle boyanacak. Bunlarda iki tane renk kombinasyonu var normalde. Bir pakolar gri, bir de <clears throat> arabanın renginden biraz daha açık bir ton mavi oluyor. Biz farklılık açısından arabanın gövde renginden biraz daha açık bir mavi yapacağız. <clears throat> Daha hoş duracağını düşünüyor Başar. Bakalım yavaş yavaş bu tarafın kromları tamam. Bu tarafın kromlarını temizliyor helada. Başım belada. Tabancamı unutmuşum helada.
Detaylı sever misin çocuk adam? Bak. Fırçayla. Buradan tizini yıkamayanlara selam olsun. Biz çıtaları yıkıyoruz.
Neyini yıkamanı? Ha?
Tizini yıkamayanlara selam olsun.
O ne demektir?
Şimdi onu da burada söylemeyeyim.
Anlayan anlat diyorsun.
Evet. Şey gibi bizim kamyonun yan tarafındaki söz gibi. Ne yazıyor?
Yüzü olan yıkasın.
He.
Bizim abdestimiz tam.
Gusül power.
Bak abi, yamuk da olsa orijinal olacak. 86'dan beri üzerinde. Sıfırlamak yerine orijinal kalmasını tercih ediyorum. Neymiş? Torpidom çatlakmış. Yenileyecekmişim, kaplatacakmışım. Orijinal ruhunu vermeyecek.
Abi kaplama olduğu belli oluyor ki ya.
Olmuyor. Çok güzel yapıyorlar. Ama ve lakin bu araç 86 model. Orijinal ruhunu yansıtmayacak bana. İstemeyerek de olsa iç döşemelerini yaptırıyorum şu an.
Döşemeler çok mu kötüydü be? Ben bunun öyle toplu halinde doğru dürüst görmedim.
Kötüydü. Kötüydü. Yani bu arabanın döşemeleri nasıl o kadar yıpranmış aklım almıyor.
Bunun kilometresi de kırmızınınki gibi Amerikan tip mi yoksa kilometre olarak mı sayıyor?
İşte onu ben de bilmiyorum.
Kaçtaydı sen alırken? 500.
Ben aldığımdan beri bilmedim ki. 480 bindi.
Normal be, döşemelerin falan o kadar binilmeye şey olması.
Ya büyük ihtimalle yolda yapılmış bir kilometredir diye tahmin ediyorum. Çünkü araba hani şehir içinde yorulmuş, ezilmiş bir araç gibi durmuyor.
Motoru falan çok düzgün zaten çalışması. Maşallah.
Saat maşallah. Bir şanzımanımızda biraz sıkıntılarımız var. Onları da sanırım aradığım ustayı buldum. Bugün telefonda herkes bilmez. Şanzıman kodunu söyledim ustaya. 4 ileri şanzıman verdi. Şanzıman kodlarını bilmez kimse. Motor kodları herkesin dilinde. Yani biliyorlar ama şanzıman kodunu bilen ustaya ilk defa denk geldim.
Nerede? İstanbul.
Dibimizde Tekirdağ'da.
Allah Allah.
Şaşırtıcı değil mi? Lastiği maskeleyelim de pasta bembeyaz yapmasın. Pasta çekiyoruz abi. Birazcık parlasın bize yeterli. Orijinal orijinaldir. Ben severim. 86 model. Fabrikanın yaptığı ayarıyla duruyor. Böyle sonradan toplama arabalara benzemez.
İnsanın Mercedes alası geliyor be.
Alman abi, kalite.
El feneri, bel kemeri. Bebelere balon.
İçini göster.
İçi işler acısı.
Ağlıyor. Bittiğinde görüşürüz.
Mercedeslerin hep böyle paralel paralel böyle içeri doğru çatlıyor torpidoları.
Evet, genellikle öyle.
Hepsi aynı. 210, 115. <coughs> Döşemeler takıldığında görüşürüz. Abi de buradan çekeyim. Bir bu kaldı herhalde, değil mi?
Şu an için evet. Ama ve lakin bizden önceki sahipleri bu bir kere boyamışlar. Sökmeden boyamışlar. Gel, gel sana bak.
Mavi mi çıkıyor altında?
Mavi var.
Boya olmaz.
Hı?
Boya olmaz.
Şunu temizlememiz lazım.
Şu panjuru ufaktan bir <clears throat> temizleyeceğiz. Biraz matlaşmış. Izgarası falan tozdan bayağı tozlar üstüne yapışmış. Arabanın üstünde pırıl pırıl dursun. Bir temizleyelim bakalım. Förch'ün köpük temizleyicisini kullanıyoruz. Bunları temizlemek için. Başar plastik aksamlarda detailing yaparken kullanıyordu bunu. Hadi bakalım, temizledikten sonra görüşürüz.
Plastik parçaların boyanma işlemi başladı. Almanya'dan transfer ustamızla.
Ya.
Vallahi ona hiç oralara gidip aramana gerek yok. Bu bir sürü manyete var burada. Sen de bizi çekiyor musun?
Oraları bize mi?
Ne yapıyorsun ya? Çekme benim karnım acıkma benim.
Orhan görünmüyor Süleyman abi.
Bizim para yaptık o kadar. Sen yaptın mı? Vallahi ben yaptım lan.
Parçalarımız verniklendi. Panjur takalım dedik.
Orijinali mi?
Orijinali üstündeki. Parlattık da bu kadar oldu. Bundan iyisi can sağlığı.
Bana iyi bir filmci lazım.
Yavaş yavaş bir şeye benzemeye başladı. Aracımızın plastik aksamları boyandı. Pakoları, arka tamponu, ön tamponu, marşpiyeli. Ön panjur takıldı. Arka logo takıldı. Cam fitilleri takıldı. Sağ sol cam fitilleri, kapı kolları takıldı. İlerleyen videolarda farları takılacak. Tamponları, bu boyanan parçaları takılacak. Part 3'te görüşmek üzere. Bizi izlemeye devam edin. Kanala abone olmayı unutmayın bu arada.
Nereye atacağım?
YouTube'a.
Engellerim olur biter.
Part 3'te görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Bizi takipte kalın.